Yaz geldi, vantilatör zamanı başladı. Vantilatörümüzü açıyoruz. Lakin herhangi bir hareket yok. Bir ekipmanla pervanesini çevirdiğimizde dönmeye başlıyor. Bu işlem bize start kondansatörünün bozulmuş olduğunu, arızalanmış olduğunu gösteriyor. İnternetten bir tane kondansatör temini yaptık. Şimdi bu kondansatörün değişimini yapacağız. Vantilatörümüzün arkasını açacağız. Önce elektrikten çektik. Arkasını açtığımızda bize problem olarak çıkan malzememiz burada. Değiştirmemiz gereken parçamız vidayla sabitlenmiş durumda. Vidasını çıkartarak yerinden alıyoruz. Start kondansatörümüz burada. Bizim vantilatörümüzün start kondansatörü bir buçuk mikrofarad, dört yüz elli voltluk. Bu değerlere uygun İnternet üzerinden bir start kondansatörü siparişi ettik. Kondansatörümüzü penseyle tellerini keserek yerinden çıkartıyoruz. Bunun için pense kullanabilirsiniz, yan keski kullanabilirsiniz. Artık imkanlarınız doğrultusunda eski kondansatörümüzün kabloları siyah, yeni kondansatörümüzün kabloları kırmızı. Rahat lehim yapabilmemiz için kabloların uçlarını çok hafif açıyoruz. Lehimimizin rahat ve sağlıklı olabilmesi için öncelikle lehim pastasına kablo uçlarımızı dolduruyoruz ki herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Aynı şekilde işlemi hızlı yapabilmek adına yeni aldığımız kondansatörün kablo uçlarını da lehim pastamıza daldırıyoruz.
Havyamızın fişini elektriğe takarak ısınmasını sağlıyoruz. Havyamız ısındı. Lehim pastası kullandığımız için tellerimiz güzel lehim aldı. Ben imkanım olduğu için lehimle birbirine bağlıyorum. Siz imkanınız yoksa sadece iki teli birbirine bağlayarak normal düz elektrik bağlantısıyla da bağlantı yapabilirsiniz. Buradaki izleyeceğiniz yöntem tamamen sizin kişisel tercihinizle alakalı. Ben elimde mevcut makaron olduğu için birleşim noktalarına ısıyla dar-, daralan makaronumu da koyacağım. Böylece ekstra bir elektrik bandı ve benzeri bir şey kullanmak zorunda kalmayacağım. Çok büyük bir makarona ihtiyacımız olmadığı için elimizdeki makaronu ikiye böldük. Bunu kablolarımızdan geçiriyoruz. Ve kondansatörümüzü montajı rahat yapabilmek için havyamıza çok hafif lehim alıyoruz. Kablomuzun bağlantı noktasına Lehimliyoruz. Kondansatör bağlantımız tamam. Şimdi vantilatörümüzün elektriğini fişini prize takıp test ediyoruz. Gördüğünüz gibi vantilatörümüz hızlı bir şekilde çalışmaya başladı. Ayrıyeten ekstra bir yönlendirmeye, müdahaleye gereksinim duymuyor. Hızlanması da gayet güzel. İlk günkü aldığımız haline gelmiş oldu. Vantilatörümüzü kapatıyoruz. Elektriğini çekiyoruz. Bir süre bekledikten sonra yapmış olduğumuz bağlantı noktasına ısıyla daralan makaronlarımızı geçiriyoruz. Makaronlarımızın tam oturduğundan emin olduktan sonra ben mutfak çakmağı kullanacağım. Siz makaronlar için özel çakmaklar var. Onları kullanabilirsiniz veya farklı bir çakmak kullanabilirsiniz. Yalıtımımız tamamlandı. Tekrar kontrolümüzü yap- yapıyoruz. Gayet güzel çalışıyor vantilatörümüz. Fişini çektik. Kondansatörümüzü yine söktüğümüz kondansatörde olduğu gibi vidayla belirlenmiş olan, kendisi için ayrılmış olan bağlantı noktasına vidalıyoruz.
Kablolarımız güzel. Buradaki kablolamaları uygun bir şekilde birbirine sabitleyip sıra arka kapağını kapatmaya geliyor. Sabitlememiz tamam. Arka kapağını yatağına uygun oturacak şekilde yerine takıyoruz. Bu kısım biraz uğraştırıcı olabilir. Yerine oturduğundan emin olduktan sonra vantilatörümüzü güvenle kullanabiliriz. Vantilatörümüzün arka kapağının montajını yaptık. Fişini prize taktık. Test ediyoruz. Vantilatörümüzde aynı zamanda uzaktan kumanda özelliği var. Kumandadan çalıştırdığımızda vantilatörümüz çalışıyor. Birinci kademeyle başlıyor. İkinci kadememiz gayet güzel. Üçüncü kadememiz gayet güzel. Tekrar birinci kademeye düşüyoruz. Vantilatörümüzün sağa sola dönme özelliğinin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Ve bu özelliğin de çalışmakta olduğunu gördük. Almış olduğumuz kondansatörle vantilatörümüzün tamiratını yapmış bulunmaktayız.